Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hoş geldiniz programımıza hocam.
Sağ olun, Allah razı olsun.
İyisiniz inşallah.
Ola elhamdülillah, sağ olun. Siz de iyisiniz inşallah.
Sağ olun. Ee, değerli izleyicilerimiz, sayınız günden güne artıyor. Biz de bu yüzden hocamızla birlikte daha sık bir şekilde e, sorularınıza yanıt vermeye çalışıyoruz. Hocam e, bu hafta bize yine ilginç sorular oldu. Tabii e, ben şu soruyla başlamak istiyorum. Günümüzde İslam camiasında özellikle sorulan bir soru. E, neden Müslümanların arasında çokça fitne var hocam? Neden mesela özellikle Orta Doğu'da falan bitmeyen bir savaş var? Özellikle Müslümanların kendi aralarında çatışmalar, e, ihtilaflar hiç dinmiyor hocam. Bununla ilgili bir e, genel bir cevap verebilir misiniz bize?
İnşallah ala kaderil imkan. Şimdi halkın arasında Türkçe olarak bir dua vardı, meşhur bir dua. Diyorlar Rabbim, yani Ya Rabbi, çok verip de azdırma, az verip de gezdirme. Yani çok ver, bazı insanlar vardır, onlara çok veriliyor, azıyorlar. Yokluğu unutuyorlar. Yani çoklukla müptela oluyorlar. O zaman taği oluyor, bağı oluyor, haddini aşıyor. Bir kısmı insanlar da vardır ki onlara az verilmiştir. Yani fakirlikle müptela olmuş, artık ümidi tükenmiş, bitmiş, zenginliğin sebeplerine, sebeplerini bile artık aramıyor. Çünkü o kadar e, bir fakirlikle e, baş başa kalmış ki artık gezmeye, yani dilenmeyi tercih ediyor. Çalışmayı tercih etmiyor. Niye dilenmeyi tercih ediyor, çalışmayı tercih ediyor? Çünkü o kadar fakirlikle müptela olmuş ki bütün umutları, umutlarını yitirmiş, zengin olabilecek, kazanabilecek kazanç esbablarını aramıyor. Yani kazançla, çalışmayla bu fakirlikten kurtulayım düşüncesi aklından artık çıkarmıştır. O zaman ne oluyor? Geziyor. Yani dileniyor. Öyle diye. Şimdi şöyle bir şey vardır. Müminler, Müslümanlar genelde, yani Orta Doğu halkı, müminler, Müslümanlar, İslam camiası genel olarak imanla müptela oluyorlar.
İmanla müptela olunca takvayı unutuyorlar. Yani iman ehlidir, yani müminler, yani Allah'a, Allah'ın varlığına, birliğine, şeriki olmadığına dair Rabbine inanmış. Tek Allah, tek Halık, tek Razık, yer ve göklerde olan tek Allah, ilaha Allah'a inanmışlar. İnanıyorlar. Fakat müttaki değiller, takvalığı unutmuşlar. Takvalıktan yani imanla müptela olmuş. Diyorlar ki işte insanın imanı varsa yeter. Yani amel-i salihten, halbuki unutuyor ki Kur'an-ı Kerim'de imandan sonra hep amel-i salihten bahsediliyor. Amel-i salihten, amel-i salihin ilk başta gelen amel-i salih, esas en büyük amel-i salih takvadır. Amel-i salih takvalıktır. Takvalık ne olduğunu biz şimdi biraz sonra inşallah açıklamaya çalışacağız. Yalnız şöyle diyelim ki İslam alemi, Orta Doğu dediğimiz halkımız, Müslümanların dışında Avrupa, Amerika, Kanada, Japon, Çin öyle diyelim yani. Öyle kalkınmış ülkeler, huzurlu düşündüğünüz ülkeler, milletler veyahut insan alemi ne diyorsanız deyin, onlar ise takva ile müptela olup imanı unutmuşlar. İmandan gafil oluyorlar. Müslümanlar imanla müptela olmuş, imanı vardır. Takvası yoktur, takvayı unutmuş. Onlar da takva ile müptela olmuş, takvalılar ama imanı unutmuşlar.
Hocam burada müptela kelimesini biraz daha açabilir misiniz izleyicilerimizin anlaması için?
Müptelanın manası şu, yani zannediyor ki, yani müminler, Müslümanlar zannediyor ki iman yeterlidir. Velev amel-i salih az da olsa, yoksa da, takva olmazsa bile iman onu kurtarır, yeter. Yani takvanın, amel-i salihin olmazsa olmaz. Eğer o olmazsa iman da geçersizdir. Geçerliliğini yitirir, kaybeder. O şuuru unutuyorlar. Yalnız bahsettiğimiz ülkeler, milletler, onlar nasıl takva ile müptela olmuş? Onlar da şöyle, kendi aralarında, kendilerince diyorlar, işte biz insan hakları, hukukları riayet ederek insanca kanunlar, kurallar yerine getirerek kanunlar kurmuşlar, meclisler kurmuşlar. Bunlar da kendi aralarında bir adalet kurmuşlar. O adalet e, mefhumu onlar için bir kültür olmuş. Yani kendi adaletlerini, kendi insan haklarını, kendi vatandaşlık kanun ve kurallarını onu hayatına geçirerek e, kültür haline getirmişler. Yani o millet komple o takva ile, yani o adaletle, o insan hakları korumayla, o edeble, o adabla hepsi beraber onunla yaşıyor. Bu sefer diyorlar ki işte bak biz insanız. Birbirimizin hakkını, hukukunu tanıyoruz. Kimsenin emeğini kaybetmiyoruz. Kimsenin emeğine zayi etmiyoruz. Herkesin emeğine saygımız vardır. Hak ve hukuklarına, çocuklar hukuku, kadınlar hukuku, ihtiyarlar hukuku, vatandaşlık kim vatandaşlıktan faydalanıyorsa onların komple hak ve hukukları insanca, kamilce, sosyal adaletçe biz onlara veriyoruz ve vermeye çalışıyoruz. Oy birliğiyle onların meclisleri, milletvekilleri, bakanları, hükümetleri, devletleri o zihniyete geçmiş, o kültüre geçmiş. İşte o da bir takvalıktır. O takvalıktır. O onunla, o on, onunla müptela olmuş. Diyor artık iman olmasa da olur. Zaten dünya, dünya hayatımız, dünya hayatımıza bu takvalık lazımdır. Dünya hayatımıza bu sosyal ilişkiler lazımdır. Bu adalet lazımdır. Bu hak ve hukuku tanımak lazımdır. İnsanlar birbirlerine karşı saygılı, e, fikir saygısı, düşünce özgürlüğü, insan hakları, emek kutsallığı, bunu bilmek, yaşamak, yaşatmak dünyamız için zaten bu gerekiyor. O bizim için öte taraf ahiret midir, kıyamet midir, cennet midir, cehennem midir? O gaybani bir şeydir. Ya vardır ya yoktur. Ya biz göreceğiz ya görmeyeceğiz. Ya birçoğu zaten ona inanmıyor. İnanmıyor. O zaman dünyalık takvalığını yerine getiriyor. Yani müttaki oluyor. İnsan hakları kimsenin emeğini yemiyor. Emek yerse ne olur? Emek yerse kendisi ceza görür. Karşısı mağdur olur. Yani bu şekilde yani takvalığı kendi aralarında e, hakim etmişler. Müslümanlar ise bu takvalıktan gafildir. Yani emek, İnsan hakları, fikir özgürlüğü, ee, mesela insanların değişik dinleri vardır, değişik mezhepleri vardır, değişik e, kültürleri vardır. Bunların normal olarak karşılamıyorlar, anormal olarak bakıyorlar. Yani de dayatmaya çalışıyorlar. Benim gibi düşüneceksin, benim gibi kültürümle sahip olacaksın, benim gibi tefekkür edeceksin, benim gibi algılayacaksın, benim gibi konuşacaksın, benim gibi hareket edeceksin. Kutsal gördüğüm şeyleri kutsal göreceksin. Çirkin, kutsal görmediğim şeyleri kutsal görmeyeceksin. Senin kutsalların benim için kutsal değildir. Benim kutsallarım benim için de kutsaldır. Sen de onları kutsal olarak görmen lazımdır. Böyle bir hal vardır. Yani bu çok garip bir şey. O zaman insanlar ya hiç konuşmayacak ya konuştuğu takdirde birbirlerine karşı eğer fikir özgürlüğü, eğer saygı, eğer fikre, düşünceye saygı yoksa, dinlemiyorsa faydalanmayacaktır. Onun için dedim imanla müptela olmuş. İmanla müptela olmuş müminler ne demek? Şöyle diyorlar. En kötü Müslüman, katil, zalim, facir, gasip, talambaz, ne olursa olsun, bütün kötü sıfatlarla muttasıf olan bir iman ehli mümin, yani zerrecik kalbinde bir iman varsa, o da zerrecik kadar iman kalbinde varsa, bu insan en adil, en kamil, en salih, en müttaki, en güzel, en merhametli, en e, sosyal, gayri Müslümandan daha üstündür, daha hayırlıdır, daha ve iyidir. Yani siz bunu nereden getirdiniz? Bu nasıl oldu yani? Ya bu adamın sadece imanı, yani sen inandığın şeye inanmıyor. O da onu inandır. Belki senin inandığın şeylerle tanışmamıştır. Sen diyorsun yok tanımış. Nasıl tanımış? E duymuş. Nerede duydu? E televizyonlarda, gazetelerde. E ya sen onların İncil'lerini duymuşsun, okudun mu? Araştırdın mı? Hazreti İsa'yı oku, duymuşsun, okudun mu? Hazreti Meryem'i okudun mu? Yani onların kültürü, dinini, Tevrat'ı okudun mu? Tanıdın mı? Yani sen araştırmayla imanı, İslamiyet'i seçtin. Yani sen niye Kur'an-ı Kerim'de bir müstazaf ayeti vardır? Siz niye bu müstazaf ayeti bu ayetten gafil oluyorsunuz? Yani müstazaf mümin insanları niye kabul etmiyorsunuz? Müstazaf insan nedir? Müstazaf insan hakkıyla kendini bazı hakikatlere ulaştıramıyor, ulaştıramamıştır. Ya zamanı yoktur, ya zekası yoktur, ya imkanı yoktur, ya kapasitesi yoktur. Yani imkanlar, sebepler, müsebepler Eksiktir ki Hazreti Muhammed'i sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemi tanısınlar, iman etsinler. Ya Kur'an-ı Kerim'i okusunlar, te ayetlerinde tedebbür etsinler, benimsesinler, kabul etsinler. Yani esas bugünkü ben bildiğim kadarıyla gayrimüslim gördüğümüz ve birçok Müslümanlar da bu gayrimüslim gördüğümüz insanlara kafir diyorlar. Bence kafir değiller. Cahiller, belki cahil de değiller. Müstezaflar. Müstezaf ne demek? Ya ulaşamamıştır. Ulaşamıyor. E biz diyoruz yok. Niye ulaşmasın? Niye ismini duymuş yeter. E biz de Buda'nın ismini du- duymuş. Hani Budizmi hiç okuduk mu? Şamanizmi okuduk mu? Yahudiliği okuduk mu? Hristiyanlığı okuduk mu? Farz edelim ki belki bunlarınki haklıdır, bizimki de batıl. Bu nasıl olacak bu iş? Onun için insanları biraz kendimizi insanların yerine koyarak, insanları da kendimizin yerine koyarak, tefekkür ederek, düşünerek, empati yaparak, tefekkür, düşünmek ve vicdan sahibi olmamız gerekir. Esas biz hem zekamız kıttır, hem de vicdanımız azdır. Eğer vicdanımız olsa biz kendimizi onların yerine koyacağız. Yani çok verip de azdıran, çok verilenler, azanlar, bak fakirleri fakirliği unutuyor, vicdansız oluyor. Vicdansız oluyor. Onun için bizler de elimizden geldiği kadarıyla iman edersek salih amelden gafil olmamamız gerekir. Salih amel olmadan, takva olmadan kesinlikle biz iman yeterli olarak kabul etmememiz gerekir. Bu bir. İkincisi, takvalıktan bahsettim ya. Takva korunma manasındadır. Koruna, korunma manasında. Bahsettiğimiz ülkeler, devletler, milletler ne yapıyor? Bombalar yapıyor, uçaklar yapıyor, füzeler yapıyor, hava savunma sistemleri yapıyor, tanklar yapıyor, yapıyor da yapıyor. E bunları hepsi koruma için kendi milletini, devletini, halkını bu şekilde sebeplere sarılarak bu takvalığı yapıyor. Korumayı, takvalığı yapıyor. Müslümanlar da diyor biz dua edelim. E dua, dua ile iş olmaz ki. Feetbe'a sebeba. Niye Zülkarneyn sebeplere sarılıyor da duayı sadece duaya kalmıyor? Doğrudur. Allahu Teala Celle Celaluhu buyurmuştur ki benden isteyiniz, dua ediniz, duanızı kabul ederim. Doğrudur. Ama insan hiçbir şey yapmadan Ya Rabbi Ya Rabbi deyip de bir şey yapmadan olmaz. Onun için mesela yine bahsettiğimiz mesela ülkeler, devletler ne yapıyor?
Hem içeride hem dışarıda. Hem iç işine karşı takva, yani bütün insanları razı edebilecek, kadınları, erkekleri, çocukları, ihtiyarları razı edebilecek, yaşatabile, yaşatabi, yaşatabilecek şekilde kanun, kural, zekayı devreye geçirerek o şekilde kanun kuralları vardır. Yani o şekilde takvalık yapıyorlar. Dış güçlere karşı da savunma sistemleri neyse silah, silah şeklinde koruma şeklini yaparak takvalık meydana getirirler. Ondan sonra sanayileşerek, sanayileşmeyle ürünleri üreterek, çoğaltarak, nimetleri çoğaltarak bu şekilde rızık konusunda takvalık yapıyorlar. O zaman takva ve takviye, müttakilik onlarda oluyor. Bizde de iman oluyor. İşte biz diyoruz biz müminiz. O zaman niye bizim gibi olmuyor? Mesele buradadır. Onlar o takvalıkla müptela olarak artık iman gerektiği, gerektiğini görmezler. Kendini o kadar muhtaç görmezler. Zaten diyor bizim dinimiz vardı. Biz de dinimizi kiliseye koyduk misal olarak. Ondan sonra bu kanun, bu kural, bu edepler bize yeterlidir. Biz de diyoruz işte iman bize yeter. Ya iman bize dünyamıza, yani ahireti orada bırakın. Dünyamıza iman neresi? İmanın dünyamıza neresine yeter? Yani iman, imanla, imanla, iman top tank yerini tutar mı? İman uçakların yerini tutar mı? İman sanayilerin üretim eşyalarını yerini tutar mı? İman traktörün yerini tutar mı? İman biçerin yerini tutar mı? İman değirmenin yerini tutar mı? Yani iman bu teknolojik sebep ve müsebbiplerin yerini tutar mı? İman ayrı bir şeydir. İman şey, Rabbini tanımak, Rabbine karşı şakir olmak, şirk koşmamak. Rabbin de diyor hem böyle inanın hem de müttaki olun. Amele salih edin. Birbirlerinize iyi olun. Aranızda fakir olmasın. Aranızda ezilenler olmasın. Fikir özgürlüğü, insan hakları, emek kutsallığı, bunları iyi bilin. Birbirinizi yalanca konuşmayın, dolandırmayın, haset etmeyin, birbirinize zarar vermeyin, kimsenin malına, canına hıyanet etmeyin, kimseyi yalancı şahitlik yaparak insanları çukurlara yuvarlatmayın, öldürtmeyin, hapishanelere başı boşuna attırmayın, insanları hayatları kilitlemeyin, insanları yaşatın, öldürmeyin, yaşatın, hastalandırmayın, yaşatın, ezmeyin, üzmeyin, insanları yaşatın. Yaşattığınız takdirde Allahu Teala Celle Celaluhu sizi, sizden razı olur, sizi sever. O zaman hakkıyla Allah'a kulluk, kulluk etmiş olursunuz. Kulluk böyledir. Kulluk Allah'a hakkıyla yapılan kulluk, Allah'ın kullarına yardımcı olabilme. Kur'an-ı Kerim'de birçok ayetlerde buyuruyor. Allah'a yardım edin. Allah'a yardım ne demek? Yani Allah'ın istediği şekilde siz de öyle çabalayın, öyle çalışın, öyle gayret edin. O salahattir, o hikmettir, o kemaldir. Bu şekilde insan, toplum, insan hakim olursa, hikmet çoğalırsa, tıp, tıp gelişirse ve merhamet çoğalırsa, sosyal ilişki kuvvetli olursa, işte bak bu kulluk budur. Allahu Teala Celle Celaluhu hepimizi salih kullarından eylesin. Hakkıyla Allahu Teala'ya kulluk eden salih kullarından eylesin. Subhaneke Allahumma ve bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk.
Hocam ağzınıza sağlık. Çok teşekkürler.
Sağ olun, Allah sizden de razı olsun.
Ee, Değerli izleyicilerimiz, lütfen takip etmeyi unutmayın. Kanalı paylaşın ki daha çok aboneye ulaşalım. E, yorumlarda sorularınızı hocamıza yazabilirsiniz.
Premium Beat dot com.